Güzel insanlar, hepinize yürekten merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugünkü ana başlığımız ne olsun? İzmir İktisat Kongresi olsun. İzmir İktisat Kongresi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç yılında toplandı ve İzmir İktisat Kongresi'nde bilmemiz gereken en önemli detay şudur. İzmir İktisat Kongresi'nin açılış konuşmasını yapan Mustafa Kemal'dir. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanı da kimdir? Kazım Karabekir. Bakın unutmuyorsun. Tekrar ediyorum. İzmir İktisat Kongresi'nin açılış konuşmasını yapan Mustafa Kemal, kongrenin başkanı da kimdir tabii ki? Kazım Karabekir'dir. Bu kongrede alınan kararlara biz ne demişiz? Misak-ı iktisadi demişiz. Neden? Çünkü arkadaşlar burada alınan en önemli kararlardan biri şudur. Diyoruz ki ham maddesi ülkemizde bulunan ürünlerden ne yapacağız? Fabrikalar kuracağız. Sanayiler, sanayileşme faaliyetlerini başlatacağız. İşte o yüzden de bu dönemde alınan kararlara biz ne demişiz? Misak-ı iktisadi demişiz. İzmir İktisat Kongresi'nde bilmemiz gereken bir diğer en önemli özellik şudur. Burada harf devrimi yapılmalıdır ifadesi var. Yani İzmir İktisat Kongresi hem ekonomi anlamında kararlar alınmış hem de harf devrinin yapılmasını istemiştir. Sizleri çok seviyorum. Sizleri şimdi doğanın güzelliklerine bırakıyorum.